Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bu oynuyorum. Bu iki videomda oynamıştım. İki videomda. Arkadaşlar aslında bugün yani YouTube'da başka video gelecekti. O yayında gelecek. Yani arkadaşlar o yayına gelecek. Sadece bu aklıma geldi bu oyun. Yani bir hazır videom var bir de. Bilgisayardan ama bu. Ama o bilgisayardan. O da tabletten. Sesini açayım biraz. Oyunu biliyorum. Öğretmeyin. Öğretme. Tabletten hiç video gelmiyordu adam gibi artık. Arkadaşlar bana tabletten basit, pardon basit dedim. Basit geliyor. Basit. Bilgisayardan. Çünkü bilgisayar daha iyi gibi. Ama tabletten video gelecek bazen. Arkadaşlar. Arkadaşlar ama tabletten itiyor yok. İtiyor olmuyor tabletten. Yani bilmiyoruz yani nasıl olunuyor falan. Yok. Olmaz. Yani bilgisayardan olacak. Hem bunun için daha iyi hem basit oynanıyorum. Oynanıyorum. Yok. Değil. Ne oluyor? No. No. Arkadaşlar iki videom ama çok güzeldi. 2019 yani bir sene önce. Ve dolaşıyordum kanalımda, aklıma geldi bu video. Yani aklıma gelmedi de onun için baktım videoyu. Adına baktım. Çünkü adını bilmiyordum, unuttum. Polis. Polis geldi. İnternetimi kapattım arkadaşlar çünkü reklam çıkıyor. Yani ben istemiyorum.
Hem bunda belli. Kaç dakika oldu, kaç dakika olmadı. Ama bunda erken kapatamam, geç de kapatamam. Çünkü benim. Daha 3 dakika olmuş. Ama bilgisayardan belli olmuyor. Yani göremiyorum ben. Mor mu? Bu mor mu? Açık mavi. Mavi. Yazdım mavi mi? Anlamadım. Arkadaşlar daha ne derebilir? Yani daha ne dersin sizce? Söyleyin ve çekmeye uğraşayım. Yani deneyim. Arkadaşlar Instagram'ımı takip edebilirsiniz. Hanne Pro. Linki zaten aşağıda. Aşağıda. Arkadaşlar açıklamada aşağıda yani. Linki açıklamada takip edebilirsiniz. Nasıl video yükleniyordu? Hiç yapamıyorum. Oo, bu daha güzel oldu. Yemin ederim. Oo, güzel araba. Bu açık mavi. Hadi herhalde. Ne yapıyor? Okey. Daha buraya yani size koyamam. Biraz da basacaktım. Ama oo, bu güzel oldu. Çok daha. Oo, güzel yine. Koyamam da buraya koyabilirim. Koyamam. İyi, kötü. Oo. Arkadaşlar ilk videomda ne yapıyordum? Güzel. Gel.
Hani eski oyunları daha sevdim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. <laughs> Söyleyeceğim de. Yani yorumda yazabilirsiniz. Daha ne tarz oyunlar çekebilirim, ne çekebilirim. Arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz böyle arkadaşınızla. Paylaşabilirsiniz bir de arkadaşınızla. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Arkadaşlar hemen arkadaşlar ama o pardon arkadaşlar ama o video yarın videoyu kısa olacak. 9,5 dakika çünkü saat 3'te var. 3'te başlamadım da 3 gibi başladım. 3 2 nasıl dedim? Saat 2:52 buçuk falan başladım. 2:55'te falan başladım. Yani video kısa olacak o videoda. Yeni videoda yani. Yarın. Yarın herhalde akşam gelebilir. Akşam en fazla. Arkadaşlar. Oo! Arkadaşlar biraz da oynayayım bitsin. Çünkü çok video artık çekmiyorum. Yanlış dedim. Çok uzun diyecektim. Pardon. Bu ne? Ne oldu ki? Arkadaşlar bu oyunu oynadınız mı? Yorumda yazabilirsiniz. Bu oyunu oynadınız mı?
Oo, güzel ama. Aa, araba ya değişiyormuş. Hiç fark etmedim, yemin ederim. Arkadaşlar araba ya değişiyormuş. Fark etmedim hiç. Kırmızı. Sevdiğim renk en çok. Ben kırmızıyı seviyorum en çok yani. Ama en çok siyah beyazla rahat. Çünkü hem bir takımın rengi hem de ben bir Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Seviyorum, güzel yani renkleri. Siyah beyaz. Siyah beyaz, evet. Arkadaşlar burada son oynayayım. Hayır, bir daha oynayayım bitsin. Hayır. Allah. Arkadaşlar ben bu videoyu hemen atacağım. Yani hemen atacağım. Şimdi atacağım yani. Bitince hemen. Çünkü montaj yapmayı bilmiyorum. Hem tablette yapılmıyor bence. Arkadaşlar. Bir daha oynayayım. Arkadaşlar oyun nasıl sizce? Yani beğeniyor musunuz oyunu? Oyun güzel. Bir daha oynayayım. Oyun güzel, ben beğeniyorum. Oldu. Bu da son arkadaş. Ya diyecektim de bir daha bu da son cidden. Cidden diyorum. Arkadaşlar yarın da video var. Yarından sonra video yok. Bir daha oynayayım. Bu da cidden son. Yarından sonra video yok artık. Bir iki gün ara vereceğim. Videoya da arkadaşlar. Haberiniz olsun yani.
Sonra hemen geri döneceğiz. Yani videoya. Her gün gelecek. Ama yarından sonra gelmeyecek. 2, 3 gün, 4 gün. Arkadaşlar. Çünkü artık her gün video atmaya başladım farkındaysanız. Arkadaşlar farkındaysanız. Bu da son demiştim. Güzel. Arkadaşlar video bitti. Arkadaşlar Instagram'ımı takip edebilirsiniz. Linki açıklamada arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.